Senelerin bıraktığı izleri siliyor, gençliğinizi geri getiriyoruz. URAW Kozmetik şimdi LifeCell kolajen buluşuyla dokuları yeniliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, size gençliği, size harika bir bedeni, size sağlıklı bir geleceği sunuyor. Her sabah bir paket kolajeni suya atıp karıştırın ve mucizeyi görmek için hazırlanın. Kolajen havyar özü için kırışıklıklar hızlıca yok olsun, vücut dokuları baştan aşağı yenilensin, bağışıklık sistemi güçlensin, vücut direncin yükselsin ve erkekler de üst düzey performans sergilesin. Kolajen CLA için hem genç hem aktif bir vücuda ulaşın. Metabolizmanız hızlansın, tok kalın, kaslarınız gelişsin. Kolajen CLA ile hem çizgileri silin hem forma girin. Kolajen Omega 3 için cilt yenileyin, enerjiyi hissedin, yaşlanmaya karşı gelin, zihni açın, hafızayı güçlendirin ve kalbinizi koruyun. URAW LifeCell Kolajen serisinden ihtiyacınız olanı seçin, gençleşin, güzelleşin, sağlıklı bir ömür geçirin. URAW LifeCell Kolajen zamanı geri getirir. URAW LifeCell Kolajen, LifeCell Farmacom, Urav.com.tr ve tüm eczanelerde.